Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bir pazar günü kahvaltımızı ettik. Hava dışarıda güneşli ama aldanmayın. O kadar e, sıcak değil. Sadece güneş olan yer sıcak. Gölge olan yani evler falan serin. Belki e, bu hafta sonu falan doğalgazları açabiliriz. Hani tam anlamıyla gece çok soğuk olmadığı halde e, yine de benim için soğuk ama muhterem hala kısa kollu şortla oturabiliyor. Ondan dolayı bir hafta sonraya erteleyeceğiz. E, şimdi biz kahvaltımızı ettikten sonra şöyle bir etkinlik yapıyoruz. Şöyle yarım saat olsa fizik tedavi için şu e, ellerini aşağıda tutması için ağırlık almıştık. Babası bu şekilde yürütmeye çalışıyor.
Hadi bak. Sağ, bak.
Aferin Damla Su'ya.
Kollar aşağıda. Aa, kollar aşağıda. Bu ağırlıklar biraz hafif geliyor artık.
<laughs>
Önceden kaldıramıyordu. Şimdi
Kameraya bakıyor muhterem. <laughs> Şöyle bir daha bir tur daha yürütelim. O tarafı ışık tam yansımıyor.
bak, böyle salarsan daha rahat yürüyeceğim.
Hadi gel Damla Su.
Bak.
Aferin sana.
Bak. Dengeni daha güzel kuruyorsun.
Evet.
Devam, devam, devam.
Babasıyla bir tur yürüdü. Markete gittiler. Ondan sonra akşam yemeği için bir şeyler aldılar. Ben de evi toparladım. Şimdi ben parka götüreceğim. Babamız dinlenecek. Bu şekilde pazarımızı... Yani e, şu anda bugün gezmeye falan çıkmak istemiyoruz. Evde dinlenmek bizim için daha avantajlı. Çünkü e, geçen haftalarda babamız bayağı bir yorucu geçmişti günü. Ondan dolayı dinlenmeyi tercih ettik. Evdeki işlerimizi halledelim istedik. Böyle bizim etkinliklerimiz de bu şekilde.
Güzel. Merhaba arkadaşlar. Damla Su bu ağırlıkları bağlamamızın sebebi dengesini daha iyi sağlaması diye, ama sıkılıyor erkenden. <laughs>
Evet, evdeki fizik hareketlerimiz bu şekilde.
Tamam.
E, koluna ağırlık takıyoruz. Amaç şu kollarını aşağıda tutması için ama Damla Su tam tersine o, o ağırlığı da <laughs> yeniyorum ben diyor. <laughs> Evet, amacımız arkadaşlar merdiven çıkmayı, adım atmayı e, kolaylaştırmak.
Aferin. Gördün mü?
Dön Damla Su. Dön.
Gel.
Dön, dön, dön.
Ya isteyince oluyormuş değil mi?
Şimdi aşağı doğru elinden tut. Önden tut muhterem ellerini. Önden tut.
Gel.
Adım atmasını sağla. Kendi adım atsın.
Şimdi yavaşça iniyoruz.
Hadi. Hadi.
Yavaş. Ha?
Aferin.
Gördün mü?
Alkış. Evet arkadaşlar, akşamüstü saati bu Damla Su'nun oturma sandalyesi kırıldı. Babamız şu anda onu çakacak.
Dayak istemem yeter.
Yamaç burada. Yamaca da ben de yemek getireceğim şimdi. Damla Su, Yamaç nerede annem? Yamaç nerede? <laughs> Yamaç. Yamaç merhaba de, hadi gel. Yamaç. Gel merhaba de herkese. Ablalar abiler merhaba de. Nasılsınız de. Annem bana da mama getirecekti. Ha. Damla Su. Yamaca mama getirelim mi kızım? Ha? Vah vah vah. <laughs> Tavuk haşladım, kemiklerini filan Yamaca. Şimdi onlardan getireyim Damla Su. Yamaca mama verelim, tamam mı? Evet, Yamacın maması geldi. Gel bakalım. Gel bakalım, kardeşler de yesin, sen de ye. Evet. Yamaç. Böyle koyalım. Kavga etmeden yiyin. Hepinize var ama. Kavga etmeden yiyin bakalım. Pamuk şey, gri sen de al. Hayır, gri de alsın. Yamaç gri de alsın. Gri gel. Gel aşkım. Ona da verdik. Heh. Afiyet olsun. Arka bahçeyi, çiçekleri bu şekilde düzenledik arkadaşlar. Güzelce bir toparladım, temizledim. Sağ olsun muhteremle. Ve bir takım işler güçler. Kolay gelsin muhterem. Arkadaşlar bu sandalyeyi bize okuldan vermişlerdi geçen sene. Ana sınıfından çıkma bir sandalye. Çok sağlam bir sandalyeydi. Normalde bizim ağırlığımızı bile taşıyan sandalyeydi. Ama bu sene kırıldı. Ama yine de sağlam.
Kırılmak değil, çıkıyor. Yerlerinden çıkıyor sadece.
Şey, çivi yuvalarından değil mi?
Geçmedi zaten birbirine.
Allah'tan muhteremin e, böyle ince işçilik elinden geldiği için evdeki küçük tefek her şeyi yapmaya çalışıyor. Damla Su da ona yardımcı oluyor. Değil mi Damla Su? Şimdi ben yemek yapmaya başlayacağım. Onlar da burada bu işi yapa koysun.
Çök. Çök. Otur. Otur, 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 otur.
<laughs> Hadi bir daha yap.
Bir daha. Hadi sandalyeye otur. Kalk. Gel.
Arkadaşlar akşam saati. Tabak koymadım. Hemen şöyle fincanlara kahveyi yaptım. Artık Damla Su da bizimle az da olsa kahve içiyor. Zihni açıyormuş. Biz kahvemize limon sıkıyoruz. Sebebi de baş ağrısına iyi geliyor. Ee, bir de yağ yakımını hızlandırıyormuş. Az bir şey limon sıkıyoruz. Aklınızda bulunsun. Damla suya sıkalım. Biz yemeğimizi yedik, hamdolsun. Allah'ım e, tekrarını göstersin. Şöyle Damla suya yarın için e, beyaz tavuk suyu çorba yaptım. Şehriyeli, tel şehriyeli pilav. E, bir de tavuğu da e, kemik olan kısımları güzelce kızartmıştım. Onu yedik yoğurtla, e, turşu eşliğinde. Yarın da patates yemeği falan düşünüyorum da. Şimdi kahveyi götüreyim. Yamacada kalan yemeği koydu muhterem. Şöyle kahvemizi orada içip muhterem bugün ek işe gidecek. Ek işe gitmeden bir yarım saat uzanacağız. Evet, bizimkiler bekliyor orada. Buyurun muhterem. Tabağı. Yamaç almadım yemek.
Yamaç verdi mi orada? Damla su. Bana da verir misin kızım?
Hadi, hadi babaya da ver aşkım mama.
Hadi. Vermeyeceksin mi? Ver bana. Aferin kızım ha.
Aferin.
Ah. Hı. Akıllı kızım benim.
Kala geldik akşam saati. Babamız çalışıyor şu anda.
Damla su. Arabayla gezmek istiyor musun?
Az önce ne yapıyordun Damla Su?
Ha?
Brum brum brum. Nasıl yapıyor araba?
He?
Brum brum. Evet.
He?
<laughs> Brum brum.
Arabayla gezmek istiyor musun?
Baba, babacığım motor aldı, motor.
Gezmek istiyorsan öp. Hadi öp. Heh. Öp.
<laughs>
Tamam, çıkışta gezdireceğim seni, öp.
Sen beni öp diyor.
Gel. Gel öpelim.
Arkadaşlar bizi yeni izleyenler, yeni gelen aboneler varsa eşim normalde çalışıyor. Hafta sonu böyle akşamüstü ek iş yapıyor burada. iki yüz saatliğine. Biz de Damla Su'yla eve gezmeye geldik. Çay getirdik. Ben de kahve içiyorum.
Hmm.
Ba- babası gezdirsin diye şu anda <laughs> nazlar yapıyor babasına.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Bitsin gezdireceğim, tamam söz. Uyumasın gezdireceğim. Hadi. Gel.
Hadi babaya git annem. Babaya gider misin Damla Su?
Hadi. Gel.
Hadi aferin, aferin.
Gel. Gel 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 gel.
Aferin sana.
Gel.
<laughs>
Sarıl. Oh.
Aferin kızıma. Evet, küçük esnaf Damla Su ve büyük esnaf Muhterem. <laughs> Arkadaşlar hayat mücadelesi, yapacak bir şey yok. Damla Su ama hiç anlamıyor. Sadece durum durum gidelim diyor.
Vurma vurma.
<laughs>
Heh, ona vurabilirsin.
Göbeği vur annem.
Vur.
<laughs>
Vur.
yedide geliyor Muhterem buraya, on bir gibi çıkıyoruz. Kendi videosunu izleyen küçük YouTuber, küçük esnaf Damla Su Akarsu. <laughs> Şöhretin eşiğinde. <laughs> Babasıyla Damla Su şöhret peşinde şu anda. Ee, küçük esnaf Damla Su Akarsu Hanım, bana bir tane ekmek verir misin?
Hadi.
Bir tane ekmek verir misin? Ha, oradan verecek galiba.
Burada.
<laughs> Küçük esnaf. Baba sen ver diyor.
Tamam, devam.
Evet, küçük, küçük esnaf geliyor. Damla Su Akarsu Hanım.
Evet.
Damla Su Hanım.
Mesaisi bitti.
Evet. Çantayı da ver. Bugünkü yemeğim burada. <laughs>
Al.
Motorlara bak. Hadi esnaf. Eve gidelim esnaf. Damla Su Hanım. Bugünkü e, çalışma saatinizde yorucu muydu?
Nasıl geçti günün? Hı?
<laughs>
Güzel miydi?
Damla Su'nun mesaisi bitti arkadaşlar. Saat şu anda on. Evet, ben uyumaya gidiyorum babacığım de. Seni beklerim birazdan de. Evet, uyumaya gidiyor Damla Su. Hadi baba, babamıza iyi geceler de Damla Su. Sen gelmeden uyuyacağım ben de.
Birazdan ben de geleceğim, tamam mı? Hadi.
Hadi iyi geceler. Günden merhaba arkadaşlar. Ertesi günden özellikle nasılsınız, iyi misiniz? Pazartesi sendromu bizi de sardı. <laughs> Yoğun bir tempo sanki başladı gibi. Damla Su okula gitti, geldi. Şu anda biraz huysuz. Biraz daha gezsek iyi olur diyor. Şimdi ben ona çorba yapmışım arkadaşlar. Hem de neler yaptığımı göstereyim.
İç hazırladım. Sarma saracağız. Biber doldurdum. Nohut yemeği yaptım. Bu iki günlük yemeğimiz olacak. Damla Su'nun da çorbası burada. Damla Su merhaba demek ister misin? Nasılsın? YouTuber kız. Tamam, yemeğini yiyelim, ondan sonra konuşalım. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Çorbamızı içtik. Damla Su normale döndü. Yani e, ruh hali. Yemek yiyince enerji. <laughs> Hani açken ben ben değilim diyor ya. Damla Su da aynı şekilde. Hadi ayağını kaldır kızım. Ayağını kaldır. Ayağını. Aferin. Evet. Elini sokma annem. Şimdi şu ayağını da kaldır. Şu dürtü yöntemiyle ayağını kaldırması bile bizim için muhteşem bir şey. Kaldır aşkım. Kaldır ayağını. Aferin. Akıllı kızım benim. Şöyle gözlüğünü de takalım. Arkadaşlar. Şimdi Emine'ye gidiyoruz. Ayşe Naz'ın annesine. Orada sarma saracağız. Sonra ben iç hazırladım. Ee, benim burada da saracağız. Şöyle göstereyim damla suyu. Şu şekilde. Evet, kapıyı açmaya çalışıyor. <laughs> Şimdi ceketlerimizi giyelim. Her gün sosyalleşmesi için okuldan gelince mutlaka bir iki saat ya Emine'ye gidiyoruz ya Emine bize geliyor. E, onun çocuğu da küçük, gezmek istiyor. E, amaç hem Damla suyu da gezdirmek. Bu arada motoru tamirciye verdim. Yürüyerek geldik okuldan. E, ayak freninde sıkıntı vardı. Nasip olursa onu yapacak. Ondan saat dört buçuk beş gibi alırsın dediler. Yani tamirci alırsın dedi. Çantamızı da hazırlayalım. Damla Su, kapıyı açar mısın anne? Hadi kapıyı aç. Vurmadan, vurmadan annem. Şşt, vurma. Ayıp. Yelek mi giydirsek artık? Üstü kalın. Bilemedim. Şöyle yelek giydirelim. Hava İzmir'e artık soğuklar geldi. Gözünüz aydın. <laughs> En sonunda soğukları getirdik. Ee, kombi çoğu kişiler açmış. Biz zemin üstü birinci katta olduğumuz için sağlı sollu her yer kapalı. Ilık oluyor genelde bizim ev. Ee, ondan bekletiyorduk ama bu akşam Damla Su'nun banyo günü. Pazartesi günleri banyo ediyor. Salı günü özel eğitim olduğu için. Normalde e, özel eğitim olmasa pazar günleri okul döneminde e, banyo etmesi daha uygun. E şimdi yaz dönemi her gün ediyordu ama şimdi kış dönemi üç dört günde bir, belki daha böyle soğuklarda haftada bir kere düşürebiliriz. Yani düşürebiliriz dediğim üşütmemesi için. üç günde bir yeterli kalır. Bir pazartesi bir de perşembe ya da cuma günü banyo ediyor. Damla Su, şöyle göstereyim seni de. Hala kapıyla uğraşıyor. Ben de buradayım.
Böyle arkadaşlar, dediğim gibi sarma sarmaya gidiyoruz. Ay şu saça da o kadar kıl oluyorum ki şöyle çıktım hiç sevmem. Yandan çıkmayacak benim saçım. <laughs> Görüşürüz, Görüşürüz de ablalar abiler. Şimdi şarma şarmaya gidiyoruz işte. Sonra bizim şarma sarılacak de. Onları da gösteririz. Ondan sonra da kapanış yaparız. Kendinize iyi bakın de. Evet arkadaşlar, akşam menümüz de hazırlandı. Sarmaları sardık. Sararken çekmedim zaten, malum bildiğiniz şeyler. Biberlerim köy biberleri. Bu şekilde iki üç gün yemeklik. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Yarın pişireceğim. Bugün yemeğimizde nohut var. Dünden pilavımız var. Bu şekilde arkadaşlar. Kendi kurduğum turşum şurada. Turşuyla beraber nasip olursa yiyeceğiz. Bizi buraya kadar izleyen herkese sevgiler, saygılar. Yeni gelen aboneler tekrardan hoş geldiniz. Ee, akşam menüsünü de gösterdim. Artık e, bugünkü video bu şekilde bitirmiş olalım. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Videolarımızı izlerken beğen butonu, yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Destek veren herkese şimdiden teşekkürler. Göz hakkınızı helal edin. Sevgiler, saygılar.